Kulağımız 3 kısımdan oluşur. 3 bölümden oluşur. Dış kulak yolu, buradan baktığımızda gördüğümüz yer, kulağın kirlendiği yer, akıntının olduğu yer, kaporta. Sonra kulak zarı geliyor. Kulak zarından sonra orta kulak dediğimiz ikinci kısım var. Kulak kemikçiklerinin olduğu yer, çekiç, örs, üzengi kemikçikleri. Sonra iç kulak var. Hem sinirler var orada hem de dengemizi sağlayan organlarımız var. Biz endoskopla ya da kamerayla baktığımızda dış kulak yolunu görüyoruz. Yani kaportayı görüyoruz. Ama kulak zarının görüntüsünden de orta kulakta ne olduğunu anlıyoruz. Sizin kulağınıza baktığımızda orta kulak boşluğu, normalde bu odayı boşluk olarak düşün. Çekiç, örs, üzengi kemikçiği hava ortamındadır. Ve Östaki kanalı dediğimiz kanal, burun ile kulak arasındaki kanalda, yani bu kapı Östaki kanalı buranın havalanmasını sağlar. Tamam mı?
Tamamdır.
Şimdi sizde bu kapı çalışmıyor. Bu kapı çalışmadığı için orta kulak boşluğu havayla dolu olması gerekirken sıvıyla doluyor. Erişkin hastalarda bu genizde bir problem var mı yok mu diye mutlaka kontrol edilmesi gereken bir yer. Çocuklarda da geniz eti olan çocuklarda bunu çok görüyoruz. Şimdi bu odanın içi hava yerine sıvıyla doluysa ve bu kronikleşirse, mesela sol kulağınız tam kronikleşmemiş, hafif bir sıvı birikimi var. Ama sağ kulağınız iyice kronikleştiği için artık kulak zarı geriye doğru çökmüş, içeri doğru vakumlanmış. Dolayısıyla sağda kulak zarında bir retrakte dediğimiz çökmüş bir alan var. O süreç kronikleştiği için de orta kulakta biriken sıvı, işte akıntı vesaire, böyle bir kronik sürece doğru gitmişsiniz. İşin iyi tarafı şu ki kulak sinirleriniz sağlam. Yani iç kulak sağlam. Yani biz orta kulaktaki problemi çözer isek sizin hem işitmeniz daha iyi olur, hem sağ kulaktaki o çöküntüyü düzeltmiş oluruz.
Anladım.
Bunun için yapılması gereken erken dönemde belki tüp takmaktır. Ventilasyon tüpü dediğimiz bir tüp. Bu tüp böyle mercimek gibi bir şeydir. Kulağınızın içinden takılır. Dışarıdan keserek vesaire yapılmaz. Onu şöyle düşün. Eskiden kahvelerde böyle bir pervane olurdu, İçerisi havalansın diye.
Evet.
Onun gibi küçücük cama yerleştirilen bir pervane gibi düşünün. Orta kulağın havalanmasını sağlayacak. O tüp orada 6 ay, 8 ay, 1 sene duracak. Sonra iyileşince vücut onu kendisi dışarı atacak. Ve iyileşmiş olacaksınız. Ola ki toparlamazsa o zaman daha uzun süreli tüp takmak gerekir. Kötü senaryo, sol kulak toparlar ama sağ kulak hiç toparlamazsa o zaman o retrakte olmuş yeri düzeltmek için o zaman işte kulağın arkasından bir ameliyat yapmak gerekir. Aşamalar böyle gider.